Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle bir oyun oynayacağız. Max Tetik Boga Boga adlı bir oyun. Arkadaşlar bu oyun Survivor bir oyun. Ama çok kötü bir taraf var arkadaşlar. Her şey öldüğünüz zaman tüm oyun, her şey, tüm uğraşlarınız arkadaşlar boşa gidiyor. Bayağı üzücü bu oyun. Yani ben 3 kez falan öldüm arkadaşlar. Hatta küfür ettim ölürken. Yani bu videoda bir kez küfür edip veya bir kez kötü bir laf söyleyebilirim arkadaşlar. Ve Kenan'ın serverına gireyim çünkü orada az adam var. Çok teşekkür ederim buradan Kenan'a. 90 Robux hep server atmış ya 99 bilmiyorum işte. Bayağı bir server. Robux daha doğrusu, yanlış söyledim. Hemen arkadaşlar ben Kenan'a bir yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, Kenan'a çok teşekkür ederim. Buradan yine söylüyorum. Hayvan gibi teşekkür ederim. Şu an yani bir şeyler veresim geldi ya Kenan'a. Team olalım yazdım, video yazdım arkadaşlar ve kabul etti. Şu anda beni bir şeyler çağırdı. Ve tüm eşyalarım gitmemiş. What? Tüm eşyalarım gitmemiş arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Team. Ama yani bayağı bir eşyam gitmiş arkadaşlar. Ben ölmüştüm, o yüzden bayağı gelişmiştim. Arkadaşlar oyuna bir tane taşla başlıyorsunuz. Kostüm yapıyorsunuz. Sonra taşla başlıyorsunuz arkadaşlar. Taşla bir şeyler kırıyorsunuz tıklayarak. Böyle böyle gelişiyorsunuz. Ve arkadaşlar bundan önce bir tane PKXD videosu attım. Yeni ev aldım. Ses sıkıntısı olmuş. Gelecek bölümlerde arkadaşlar düzelttim. Yani affedersiniz bunun için. Video devam ediyor mu bu arada? Ha, ediyormuş. Üzüldüm. Şöyle arkadaşlar biz odunlarımızı kıralım. Kenan cidden bu arada sana çok teşekkür ederim. Kenan bu arada kaç? Oha, 37 level. Kenan. Ya da yazmayayım ya. Arkadaşlar bir şey isteyesim geldi. Çünkü şuradan arkadaşlar ben bir şeyler isteyecektim Kenan'dan. Taş değil demir. Şimdiye kadar hiç eşyam olmadı. Olacaktı ki beni öldürdüler ikinci defa ya da birinci defa bilmiyorum. Birinci defa bile olabilir. Arıyorum da zaten bir şey yapamam artık ben. Şöyle şu seti de kapatayım. Arkadaşlar oyunda team olabiliyorsunuz. Bu çok iyi. İkincisi arkadaşlar eşyalar gitmesi bence oyunun en kötü kısmı yani. Zaten oyunun ismini göstermiştim arkadaşlar. Siz de girip oynayabilirsiniz böylelikle. Şu adaya arkadaşlar ben gitmek istiyorum da şuraya şeysiz gidebilir miyiz ya? Hiçbir şeysiz. Bakalım. Aa, gidebiliyoruz lan. Yani yavaş bile olsa bence arkadaşlar aa, iyi diyecektim arkadaşlar. Kenan kabilesini gördüm. Şuraya ev yapmış. Ben arkadaşlar o zaman onun yanına gideyim. Kenan beni takımına atsa bile arkadaşlar ona güven var. Birinci totemi. Ok yazdım arkadaşlar.
Kenan arkadaşlar her türlü güven var. Eğer oyunda tıpkı bu Kenan görürseniz arkadaşlar, tıpkı bu. Surat ifadesi böyle bir <laughs> manyak arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Böyle manyak. <laughs> Arkadaşlar böyle birini görürseniz asla arkadaşlar ondan korkmayın. Çok iyi biridir o. Kenan, Kenan. Gelemiyorum Kenan. Boğulacağım Kenan. <laughs> Mahmut'a bak ya, ne yapıyorsun lan? Oğlum manyak mısın, ne yapıyorsun? Onu kesmek isteyen de çok fazla canı var ya. Arkadaşlar yani teledeyseniz veya bilgisayardaysanız arkadaşlar her ikisinde de ya da tablet fark etmez. Hepsinde arkadaşlar tıklıyorsunuz vurmak için. Sanırım bilgisayarda farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bilmiyorum da ama telede ve tablette tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben yavaş yavaş Kenan'ın yanına gideyim. Daha doğrusu o kadar yavaş değil. Bu arada canlı yayınlarda arkadaşlar bunu oynayacağız. Yani Kenan sen de ben buradan duyuyorsan yarın ya da bugün, herhalde bugün ya, evet. Bugün arkadaşlar canlı yayın atacağım büyük ihtimalle, yani %100 emin değilim. Ve arkadaşlar gelin. Esna. Öldürdün değil mi birini? Abi kimi öldürdün? Yo oyundan çıkmış lan. Yo oyundan çıkmış. Birini öldürdü arkadaşlar bu. Eminim bu arada. Çünkü arkadaşlar biri oyundan çıktı. Yoksa yani boş boş da bende çıkmamıştır. Ezdi yazdı yani. İpucu arkadaşlar bunu gösteriyor. Bir tane normal bir tane raft yapayım arkadaşlar. Raft. Yani kayık. Şöyle arkamıza dönelim. Kayak kullanmak arkadaşlar biraz sıkıntılı. Ben sevmedim. Çünkü arkadaşlar dönmeniz de gerekiyor. Yani sadece bunun da olsa da aşağıdaki şeyle yürümekle iyi olurdu. Ama dönmezseniz arkadaşlar gitmiyor. Hatta bunu basmasam bile yok. Gaza basmak için arkadaşlar sanırım basıyorsunuz. Bu arada havadan yıldırım falan oldu. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Çabuk Kenan yanına gideyim ben. Toplaya toplaya hemen arkadaşlar gideyim. Kenan da iyi bir yer yapmıştır inşallah. Çünkü bayağı bir level. Ya bence iyi bir yer yapmıştır da o Ez dediği adam 106 mı? Yani 106 level'mış arkadaşlar. Bayağı bir level. Yani Ez demesi haklı bence. Yani herkes öldürebilir şu an o. Kenan inşallah o serverdaki o Kolio mu ne işte onu tanıyordur çünkü direkt abi bizi öldürür. Veya timdirler. Ama tim olsalar gelirler ya. Neyse. Şurada arkadaşlar elma var. Armut nerede onu bilmiyorum ama. <laughs> Soğuk espriydi bu arkadaşlar. Biraz sıcaklamak için arkadaşlar hemen pesleri yakalım arkadaşlar. Yakın yakın yakın. Hemen arkadaşlar bir tane fırın yapacağız. Sonra içinde yemek pişireceğiz arkadaşlar. Öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Uydurdum bu arada. Yani şimdi fırın yapılıyor diye bu oyuna gelmeyin. <laughs> Bilmiyorum yani. Ben de çok fazla gelişemedim oyunda. Her defa öldüm. Bu arada Kenan yuh yani sen daha neredesin?
Abi yoruldum lan oraya gelene kadar. Sürekli almak isterim de direkt beni öldürürler. Herhalde şu 106 level'lık adamın yeri. Almalığa da almayacağım. Direkt gideceğim. Ako mu? Yok lan Buga. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Abi neredesin ya Kenan? Bak Kenan yoruldum. Nasıl? Oğlum niye koyulmuyor lan? Acaba gitmedi ha. Oğlum Kenan gelecek defa biraz spam noktasına yakın yap ya. At. Şakaydı. İşte. Arkadaşlar bu sanırım Rusya'da abi ne? Hangi ülke lan bu? Şto yazıyor bir de go yazıyor. Karışık arkadaşlar. Bu arada bu Kenan mı? İnşallah Kenan'dır. Arkadaşlar diğerim soldan buraya gelene kadar. Arkadaşlar ben şuradan bir tane pişirmek istiyorum. Şuradan birkaç tane koyayım arkadaşlar. Şunları da pişireyim. İyi ki fırında yapmışlar. Lan yanlış bir şey koydum bu arada. Lan bir şey koydum ben. Lan! Abi ne oldu? Ne oldu lan? Ya şunları alayım arkadaşlar. Biraz ortalık karıştı. Bilmiyorum bir şeyler oldu lan. Iron bir şeyler yazdı. Iron bir şey aldım arkadaşlar. Sanırım Kenan öldürdü ya. Ya da yok ne oldu lan? Buraya gelince mi oldu acaba? Yok lan gitmeyeceğim. Korktum. Arkadaşlar bir tık Kenan'dan korktum bu arada. Yani kırmızı şeyle falan ya. Bir tık korktum. Bu arada iron almıştım arkadaşlar. Iron bir şeyler yapabilir miyim şu an ben? Bakalım arkadaşlar hemen deneyeceğim. Lan yapamıyorum. Lan Nida. No. Trebe bir şeyler yazıyor. No. Ki iron barmış bu arada bu. Ben ne aldım teki? Abi iron bir şey yazdı. Bu ne? Ha farklı şey. Bu ne? Iron bar evet. Lan. Yanlışlık oldu. Davet at. Yanlışlıkla oldu. Affedersin Kenan. Hadi birazcık ben de alayım ya. Ne olur yani. Davet at davet. Vurma vurma.
Bekliyoruz hala. Davet at. Nasıl? Nasıl yazdım lan? Nasıl? Sıda yazamadım ki. Sıko. Sık. Nasıl lan? Nasıl? Nasıl? Heh, buldum sanırım. Leave. Kim? Yes, çıkmak istiyorum. Heh. Sonra Kenan. Elma hangisini lan? Yok yok. Elmaya falan gelmeyeceğim ben. Mor değildi. Gelmeyeceğim elmaya işte ya. Heh. Şimdi davet attım sanırım. Ha bu arada elmanın timine geçmiş lan. Arkadaşlar bu arada sanırım ama sanırım bayağı büyük ihtimalle ne? Bu klona gel. Nasıl lan? Nasıl olayım? Nasıl? Mavi işte. Vay. Evet. Hadi basıyorum. Ha oh. Oh oldu. Tıhı yazdım direkt. O kadar uğraşmadım. Şimdi arkadaşlar burada zırh yapabiliyorsunuz. Ben bir tane zırh yapmak istiyorum mesela. Ama 100 level ne lan? Her şeyim zaten kırıldı. Bir şey, hiçbir şeyim yok şu an. Ha bu arada o çantaymış lan. Aa, ben hiç bilmiyordum lan çanta olduğunu. Daha yeni öğrendim arkadaşlar bu çanta olduğunu. Lan yanlış oldu. Sanırım attım. Hayır atmamışım. Bu ne? Lan her şeyim gitti. Lan. Şey tıhıyı atsam da bir saniye. Tıhı yazayım ya direkt. Bende var da stone yani. Ha çok teşekkür ederim kendine. Bu ne? Bir şey çıktı lan. Lan bir şey uçtu. O neydi lan uçtu? Bir şey uçtu arkadaşlar. Aa, çan gitti. O zaman ben de lev derim direkt.
Ben de Kenan'a giderim. Yes. Ok. Mis gibi arkadaşlar. Yani de zaten yine oynayacağız bunu. Lan kırılmıyor. Kırıl. Ha, kırıldı. Vallahi kırıldı lan. Nasıl ya? Kenan falan mı vurdu lan acaba? Stone. Ha, bu altınmış. O yüzden kıramıyorum. Kırılmıyor lan. Kırıl oğlum. Ben ne lan, kırılacaksın lan. Abi kırılmıyor. Olmadı ki. Ben de bari odun kasayım arkadaşlar. Ya oyunun arkadaşlar %90'lık bir amacı hayatta kalmak. Hatta %100'lük bir amacı. Hayatta kalmazsanız arkadaşlar oyun GG. Yani ölürseniz arkadaşlar şey gittiği için, eğer arkadaşlarınız da aynı bir serverda değilseniz siz bittiniz yani bu arada. Yani eşyalarınızı arkadaşlarınız da alamaz. Hı. Ama sanırım diyor ki benim takımıma gel falan. Öyle başka dilde arkadaşlar bir şeye dedi. Bir de bayağı bir meyve var arkadaşlar oyunda. Ben bile ne meyvesi olduğunu bilmiyorum ya, o derece. Burada bir şeyler kırılıyor mu onu bile bilmiyorum da. Bana arkadaşlar bir tane demir lazım. Demir nasıl bulunuyor? Şuradan yazmak isterim de canım, bu ne? Oha lan yuh. Hemen arkadaşlar ben bir yazayım. Kanka demir nereden çıkıyor? Madenden mi çıkıyor bilmiyorum ki. Arkadaşlar bir kere demir gibi bir şey buldum, o da altın çıktı arkadaşlar. Kazamıyordum. Lan hala kırılmıyor ya. İlla beni sinir edeceksin değil mi ya? Bu arada ben açlıktan öleceğim lan. No. Onlar pişirmemiş miydim ya? Ha, bunlar işte. Ye. Ye. Her şeyi ye. Yiyecek bir şey mi kalmadı? Şu kalmış. Sen ye. Oh mis. Turuncu taslardan. Kırılmıyor ki. Kırılmıyor ki. Ha, kırılmıyor işte. Gold yazıyor. Yedim arkadaşlar bu arada. Az önce zaten gördünüz. Ben şuraya bir tane daha yemek atacağım. Bir tane değil de 4 tane yemeğim var, onu atayım. Lan bir tane arada elma kaynıyor.
Hop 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 hop. Hemen aldım arkadaşlar. Yiyelim hemen arkadaşlar. Nerede o? Ha, bir tane yedim. Evet, full oldu. Ama ölüyorum bu arada ben. Ben bu arada şaka mı öleceğim. Ama demir istiyorum ya. Demir çıkmıyor ki oğlum. Biraz full altın. Aa, bu da sanırım demir. Arkadaşlar dua edin. Demir dansı yapın. İnşallah dua edin demir olur. Kuat ne lan? Kömürmüş ya. Demir bulamadım. Minecraft oynuyor sanki. Hiç önce kömür. Ama altın bu kadar çabuk çıkmamalı. Bu arada arkadaşlar cidden Minecraft lan. Şimdi fark ettim lan. Altın hani buzlu arada çıkmıyor mu? Yok lan. O şey çöl gibi bir yerde çıkıyordu. Boş verin. Boş verin. Yanlış bilgi verdim arkadaşlar. Boş verin. Affedersiniz. <laughs> Şu arkadaşlar ben topluyorum da ama bir işime yaramayacak ki. Şunu boşta kırmayayım ya da kırayım ya. Ben boşuna her şeyi kırarım. Gel. Aga be gitti. Bu arada Kenan sen buradan beni duyuyorsan lütfen yorumlara doğru düzgün yani bir şeyden çıktı demiştin de anlamadım ben. Neden demiştin? Turuncu taşlardan. Ama arkadaşlar turuncu taşlardan yani çıkmıyor. Ben ne diyorum lan? Koltuk peri. Ben ne diyorum oğlum? Turuncu taş yok lan oyunda. Bir tane var, o da golden. Arkadaşlar yani herkes Kenan sen de dahil lütfen yazın yoruma. Nasıl ya, ben anlamadım turuncu taş. Demir hiç yapamadım. Gram gelişemiyorum, çıldıracağım. Kenan'ı istedim de yani dilenci gibi olmayalım yani. Ben arkadaşlar kendi emeğimle kazanmak istiyorum ama ne yapayım, bulamıyorum ki. Hayatta kazanmam ben böyle. Yerini bile bilmiyorum yani. Madene bir kere gitmiştim söylediğim gibi. Korkutucu bir müzik geldi. Ben de oyundan çıktım direkt. O değil de yani demir yoktu orada, altınmış. Kazıyordum zaten gelmiyordu. O yüzden çıktım. Bu arada Kenan bir şey kazmıştı içinden. Golden'a bir şey alındı. Kenan'dan birazcık aldım ama ne hala anlamıyorum ya. Ben arkadaşlar bu oyunu anlamıyorum ya. Bu ne? Kırılıyor mu? Kırıl lan. Ha, kırılıyor. Kırılıyor. Lan gel. Demir yok. Şuraya arkadaşlar demir yok yazacağım. Yok. Demir yok. Olmadı lan. Demir. Iron. Yok. La. Yok.
Arkadaşlar çıldıracağım ya. Yok, şaka mı bir yana cidden yok. Arkadaşlar pas diyeceğim yani. Adam demir set yapmış. Ben daha taş set yap. Taş set var mı lan oyunda? Bir saniye. Taş set var mı lan? Olsa bence mantıksız olur. Evet, Minecraft arkadaşlar. <laughs> Direkt Minecraft yani. Hiç sorgulamayın direkt. Bu ne lan? Oğlum ölü tavuk vardı lan. Aga be. He asher. Lan bunlar çıldırdı. Ne dinde yazıyorsunuz lan? Bir videonun dakikasına bakayım ha. Uzun oldu. Arkadaşlar ben Çağan'a diyeyim hemen yanıma gelsin. Şunu da toplayıp öyle arkadaşlar videoyu kapatalım. Bu arada yarın da arkadaşlar canlı yayında da arkadaşlar bugün ya da yarın olacak canlı yayında Kenan'da beklerim. Bu da oyuna gelsin lütfen. Ve chat'e de gelsin lütfen. Ne oynarız, yazışırız falan. Video bitiyor. Gel. Video bitiyor, gel. Çin on. Buraya buraya. Neredesin la? Buka buka ha. Evet arkadaşlar, arkamızda video bitireceğiz. Ya da böyle bitireceğim ben. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Like atın bu arada.